Varmış, bir yokmuş. Tanrı dünyayı fanilere ve onları korumakla görevli perilere bırakmış.
İyilik perilerine mi?
Evet, iyilik perilerine. O zamanlar Dodo adında bir peri varmış. Genç mi genç, güzel mi güzel. Annesiyle mutlu mu mutlu bir hayat yaşarmış. Dodo'nun annesi o zamanlar insanları kötülüklerden koruyan bir periymiş. Kazalardan, hastalıklardan, ayrılıklardan, daha neler de neler.
Ne kadar iyi bir periymiş.
Bu yaşlı iyilik perisi genç, yakışıklı bir faniyi, hadi adı Taceddin olsun diyelim. Evet, Taceddin'i bir kapkaççı çetesinden korumakla görevlendirilmiş. Ve göreve giderken o zamanlar çok genç olduğu için henüz iyilik perisi olmamış olan kızı Dodo'yu da yanına almış. Ne olmuş biliyor musun? Dodo bu yakışıklı Taceddin'e aşık olmuş.
Aa, anneannemin köpeğinin adı da Taceddin.
Evet, anneanneniz bu masaldan öyle bir etkilendi ki köpeğine Taceddin'in kısaltılmış olan Taci ismini koydu. Devam edeyim mi? Ha. Bu Dodo Taceddin'i görür görmez bir aşık olmuş, bir aşık olmuş ki sormayın. Ama daha önce söylediğim gibi Taceddin fani, peri değil. Buna rağmen Dodo'nun annesi Taceddin'i öyle bir sevmiş, öyle bir sevmiş ki kızının onunla evlenmesine razı olmuş ve bunlar evlenmişler. Dodo ona iki kız evlat vermiş. Her şey masallardaki gibi güzel giderken bir gün Dodo Taceddin'i bir kafede genç bir kadınla samimi bir pozda görmüş.
Ee?
Dodo bir kıskanmış, bir kıskanmış, bir kızmış ki Taceddin'i hemen boşamış. Oysa Taceddin'in hiçbir suçu yokmuş. Kafede, masada Dodo'yu bekliyormuş. O sırada genç bir kadın yanına yaklaşmış. Ay ben yer bulamadım. Sizin masanızda biraz oturabilir miyim demiş. E tabii Taceddin yakışıklı, zengin ve kadın Taceddin'e asılmaya başlamış.
Yazık. Barışmışlar mı sonra?
Hayır. Dodo kızgınlığından Taceddin'i hemen bir köpeğe çevirmiş ve şatosuna kapatmış.
Ay, yazık Taceddin'e.
Sonra Dodo yemin etmiş, şayet kızlarından biri bir faniye aşık olursa onları katiyen evlendirmeyecekmiş, kızlarını sadece perilere verecekmiş.
Kızlarının ne suçu var canım?
Ya sonra aradan yıllar ve yıllar geçmiş, kızlarından bir tanesi bir faniye aşık olmuş. Ama bu Dodo katiyetle karşı çıkmış. Faniler aldatır demiş. Ama kızı kalbinin sesini dinlemiş ve daha önce eşi ölmüş ve iki çocuklu tatlı bir adamla evlenmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.